Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yeni Survivor Pass'ı açıyoruz. Yani yeni sezon geldi ve elli seviye yapacağız. Bu arada arkadaşlar bence bu sezonki set şimdiye kadar gelmiş en iyi elli seviye set diyebilirim. Şimdi bu arada sezon ödüllerini de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunda da rank atlamanız lazım. Tabanca var, Kar doksan sekiz var, A K var ve tava var. Gelelim R P kısmına. Setimiz bu, gördüğünüz gibi. Şöyle bir premium'a geç diyeceğiz. Vay, bir tane de şey veriyor. Ekstradan Dacia deseni. Bir de kırmızı se- Oo, süper. Bir tane sopa on beş seviye. Tamam, satın al diyoruz arkadaşlar. yirmi seviye olduk. <laughs> Şöyle bir şunları bir hepsini al diyelim. Bir tane pompalı var. Groza var. Şapkası var. Bir tane de emoji geldi. Şu saçlı bir tane daha bir maske gibi bir şey var. Gölge suikastçısı kafası. Groza. Güzel. Ejderha desenli. Abi şu hemen bir Toros'a bir iki saniye bakmak istiyorum. <laughs> Vay. Abi çok güzel değil mi ya? Ben Toros'u çok beğendim. Siz ne diyorsunuz? Toros güzel. Hemen devam edelim. R P kısmından arkadaşlar. Kaç seviye olduk? yirmi seviyeyiz. Tamam. Hemen şuradan yükselt diyoruz. Şöyle bir dakika dur. Bir on seviye daha atalım. Oy. otuz olduk. Hepsini al diyelim. Okey. Çerçeve geldi. Bir çerçeve daha geldi. Gölge suikastçısı. M iki yüz kırk dokuz geldi. Buradaki desenler de arkadaşlar Çin versiyonunda Game Force Beast'teki gibi. Yani hangi desen geliyorsa standart öyle gidiyor. P U B G Mobile'de biraz daha farklı. Bir on daha atalım abi. kırk seviye olalım. Hepsini al diyelim. Burada ne verdi? Eldiveni verdi. Diğer eldiveni verdi. Gölge suikastçısı. Kırmızı tabanca. Ve oluyoruz şu an elli seviye. Yapıştır. Setimizi alıyoruz. Abi bu set çok hoşuma gitti ya. Deadpool setine benziyor değil mi arkadaşlar birazcık? Bilmiyorum, bana öyle gibi geldi. Geçen videoda sormuştum. Arkadaşlardan yazan bayağı olmuş.
Kaskımız geldi. Yeni hareketimiz. Mermilerden kaçıyorum. Bu biraz daha farklı biliyorsunuz. Abi işte bu. Set bu ya. elli seviye olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir setimizi giyelim. Bakalım nasıl oldu. Bunun maskesi vardı. Abi mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Aa, ellerim gözükmüyor. Ha şimdi gözüküyor. Setin el, ellerini şeyini de giydik. Abi süper oldu ya. Şöyle bir baksak. Set gerçekten çok güzel. Şu emojilerde bir dakika, şunu sopa yapalım. Çok güzel. M iki yüz kırk dokuzumuz var. Şöyle bir desenli ama ben tabii yükseltilebilir olanı kullanacağım. Pompalı deseni geldi bir tane. Şöyle siyah. Güzel. Tabanca var. Bu yokmuş bende. Çok iyi oldu. Groza. Şöyle bir Groza var. Siyah. Ama ben tabii ki altın Groza'ya devam edeceğim. Şu var. Şu maske gerçekten çok güzel duruyor ya. Saçı da var. Şöyle. Aa, arka şey sallanıyor lan, kılıçlar. Ne güzel olmuş. Ama tabii biz yine ne yapacağız? Siyah nerede lan? Çıkarttığımız şey nerede? <laughs> Bulamıyorum. Aa, kayboldu. Oğlum burada mıydı? Ben onu niye göremiyorum şu an ya? Kaybettim lan. Maskeyi kaybettim. Ha şu. Tamam buldum. Arkadaşlar set hakkında yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Bence gayet güzel bir set. Bundan sonra bir arkadaşlar gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, maçımıza başladık. Böyle mikrofonumuzu düzeltelim. Sol bir. Sol iki.
Sağ bir baygın. Ben sağa doğru gidiyorum.
Tamam.
Senin önüne gelen var bir tane Hüseyin abi. Sen alırsın onu.
Tamam bir saniye. Düştü bu. Oy! Adam bomba atmış ondan önce. Düşürdüğüm adam. Helal.
Hadi bakalım. Arena modu bayağı bir zevkli mod arkadaşlar. Böyle girip otuz dakika klasik oynamak istemiyorsanız burada
Abi katılıyorum.
oynayabilirsiniz yani vakit geçirmek için. Geliyorlar. Geldi. Burada. Bir düştü. Buraya gelen var mı? Base'de birazcık arkasından vurdum.
Ölüyordum ya. Sen vurmasan alamayacaktım bu arada.
Hadi bakalım. Valla iyi, nasıl iyi mi vuruyordu adam?
Ee, sonradan fark ettim.
Ha. Sol iki bir. Evet, biri çıktı yukarıya. Bombamızı alalım. Şöyle bir göster. Aa, bomba attı. Gördüm. Aha, adamın kafasına çarptı bomba. Sol bir. Ha, aşağıyı gördüm. Solun canı bayağı gitti. Bir şey kalmadı.
Hüseyin abi dal o zaman. Ben arkasındayım.
Bir daha vurdum. Bitti. Güzel güzel. Hızlı gidiyor maç. üç sıfır oldu. Normalde biliyorsunuzdur zaten. Toplamda yedi maç olayı var. Yani dört sıfırda bitiyor. Buradan en fazla üç üçe getirip dört üç alabilir karşı taraf. Sol geldi gibi. Tamam tamam. Sorry. Gördüm. Sen nasıl düşmedin ona ya?
Bitti. <laughs> Zafer ne yaptın lan? on kill. <laughs> dört kill var bende. Adam Terminator ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.